Arkadaşlar bugün sizinle birlikte bilocanlarımıza cennet hurmalı bir muhallebi yapacağız. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Ee, şimdi tarifime geçiyorum arkadaşlar. iki tatlı kaşığı tam buğday unu kullanacağız. Bir bardaktan iki parmak eksik sütümüz var. Bir tane olgun ve çatalla ezilmiş cennet hurması var. Bunu ikiye böldüm arkadaşlar. Sebebini biraz sonra zaten izlediğimizde göreceğiz. Yarım tatlı kaşığı tuzsuz tereyağı kullanacağız. Üzeri içinde ben fındık ve cevizden yapmış olduğum bir unum var arkadaşlar. Onu serpeceğim, onu kullanacağım. İsterseniz siz kullanın, istemezseniz kullanmayın. Tamamen sizin tercihiniz. Şimdi geliyoruz pişirmeye. Ocağımın altını açmadan önce arkadaşlar, önce sütümü ilave ediyorum. Şimdi iki tatlı kaşığı tam buğday unumu ilave ediyorum ve bunları güzelce çırpıyorum. Topak haline gelmemesini istiyorum çünkü. Şimdi ocağımın altını açıyorum ve pişirmeye bırakıyorum. Çırparak pişiriyoruz arkadaşlar. Bırakmıyoruz. Eğer bırakırsak topak haline gelecektir.
Yavaş yavaş olmaya başladı.
Biraz daha karıştırıyorum. Kısık ateşte biraz daha karıştırıyorum. Yeterli olacaktır arkadaşlar bu kadar pişirmemiz. Şimdi ikiye bölmüş olduğumuz cennet hurmasının bir tanesini içinde kullanacağım. Tekrar karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi sulandırdı. Sulu bir kıvam oldu. Durdukça koyulaşacaktır arkadaşlar. O yüzden sütümüzü biraz eksik kullanıyoruz. Tam bir bardak kullanmıyoruz. Altını açıyorum ben biraz. Cennet hurmamla biraz pişireceğim. Ve arkadaşlar tereyağımı ilave ediyorum. Artık şimdi kullanabilirim tereyağımı. Tereyağım da içerisinde eriyecek.
Evet arkadaşlar, şu an hafif kaynamaya başladı. Evet arkadaşlar, kaynıyor şu an. Çok güzel bir kıvam aldı. Birkaç saniye bu şekilde kaynatıp altını kapatacağım. Soğuyunca daha da kıvam alacaktır arkadaşlar bu. Bu kadar yeterli olacaktır. Altını kapatıyorum. Kaseme alacağım ve soğumaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, muhallebimiz soğudu. Kıvamını göstereceğim şimdi size. Çok güzel bir kıvamı var gerçekten. Şimdi en üstüne geri kalan cennet hurmamızı ilave ediyoruz. Şu şekilde hemen yayıldı zaten. Ve en üzerine de fındığımızı ekliyoruz. Ve arkadaşlar hazır. Şimdi tattıracağız bakalım. Güzel mi anneciğim? Beğendin mi sen? Tüm bilocanlarımıza afiyet olsun.